Alperen oğlum gel gel. Sana bir sürprizimiz var Alperen, gel oğlum.
Babacım geldim geldim, ne sürprizi babacım, ne sürprizi?
Oğlum babanın sana bir sürprizi var garajda.
Ne sürprizi ya baba, ne sürprizi?
Alperen oğlum, sürprizin garajda. Garajı aç ve sana ne aldığımızı gör.
Anneciğim babacım çok merak ediyorum, bu ne böyle? Yaşasın baba, bana araba almışsınız, yaşasın, çok sevindim anneciğim babacım.
Alperen oğlum, bu araba artık senin. Sana bir spor araba lazımdı, ben de aldım. Çok hızlı bak bu araba, dikkat et, çok hız yapma. Alperen oğlum, güle güle kullanırsın inşallah, güle güle.
Anneciğim babacım çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şu arabamın güzelliğine bakın. Jantları çok güzel, farları çok güzel. Keko kanka ne yapalım ya? Arabalarımız çok iyi değil mi? Baksana benim arabama. Çok güzel, turuncu.
Ula Efekan, senin araba hiç iyi değil la. Benim Şahin'e baksana lan. Yakıyor ortalığı vallahi, yakıyor. Hiçbir arabada bu ses yok. Sadece benim Şahin'de var la Efekan.
Keko kanka boş ver, hadi okula gidelim de okuldaki insanlara hava atalım arabalarımızla. Okula havalı bir giriş yapalım kanka, ne dersin?
Tamam ula tamam, hadi gidelim de okula giren bir şunu arabalarla. Drift ata ata girelim ama, olur mu la?
Hadi la Keko gidelim. Yarış yapacağız okula gidene kadar. Bakalım kim daha iyi araba kullanıyor. Beni geçemezsin Keko.
Ula Efekan yol ver lan, yol ver lan. Çekil lan önümden. Lo yol ver la.
Ha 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 ha. Keko beni geçemiyor. Ha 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 ha.
Efekan çık lan önümden, çık lan. Geçeceğim seni şimdi lan, çık lan.
Lan oğlum o sen benim külüstür Şahin'le mi geçmeye çalışıyorsun? Arkadaşlar merhaba, biz geldik ha. Gençler ne haber?
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Efekan arabanla çok havalısın. Beni de arabanla bir tur gezdirir misin Efekan aşkım? Gezdiririm Esra. Şu derse bir girelim çıkalım. Arabamla sana şehri tur attırabilirim. Ne yapıyorsunuz siz ya? Çok tehlikeli araba kullanıyorsunuz arkadaşlar.
Ula sana mı soracağım lan bebek polis? Hadi lan git işine. Vallahi var ya ezerim seni Şahin'le.
Keko sen de çok havalısın. Keko beni de sen gezdirir misin şehirde arabanla?
Hayır la, gezdiremem. Benim arabam sadece bir kişilik. O da benim için. Ha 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 ha. Lan bu bahçedeki sesler de ne lan? Kim bu kadar ses çıkarıyor lan? Geliyorum lan seni dövmeye şimdi ha? Lan bu bahçedeki sesi kim yapıyor lan ha? Bu araba sesleri senden mi geliyor Efekan? Arabanı çabuk buradan çek Efekan, yoksa seni döverim Efekan. Herkes sessiz olacak, yoksa herkese bir tane şaplak atacağım buradan. Adam akıllı durun lan.
Durup duruyor bize bağırıp duruyor ya. Lan bu Baldi'yi de var ya şimdi döveceğim ya.
Bayıltacağım onu ha sopayla.
Şimdi bütün herkese hava atacağım yeni arabamla. Biraz drift yaparak gideyim şu arabamla. Ha ha ha.
Oğlum yavaş olsana, ne yapıyorsun sen ya? Yavaş ol lan serseri.
Amca çekil ezerim vallahi seni ha. Yeni arabam çok hızlı arkadaşlar değil mi? Şimdi bütün herkese geçeceğim. Efekan'ı, Alp, Keko'yu herkese geçeceğim bu arabayla. Okuldaki herkese hava atayım birazcık şu yeni arabamla. Arkadaşlar yeni arabam nasıl? Birazcık anlayayım ha. Efekan yeni arabamı beğendin mi lan he? Alperen Nereden çıktın sen? Bu güzel araba da kimin? Babam bana yeni araba hediye etti. Bu araba benim artık. Değil mi? Çok güzel.
Ula Alperen, bu arabayı nereden buldun lo? Külüstüre benziyor lo, külüstüre benziyor.
Alperen var ya, seni havada karada geçerim lan. Yeni arabanla artistlik yapma burada herkese. Her yerde geçerim seni, her yerde. <laughs> Efekan kanka, beni çok güldürüyorsun sen ya. <laughs> Sen bu araba hayatta geçemezsin. Bu araba tam 1000 beygir gücünde, biliyor musun? Arkadaşlar niye burada kavga yapıyorsunuz? Yoksa gelin de yarışın bakalım. Yarışı kim kazanırsa o birinci olursa en güçlü araba onun olur, değil mi?
La bebek polis, sen ne konuşuyorsun lan? Ben bu EFEKAN ve Alperen'i var ya her yerde geçerim lan Şahin'le ters geri geri geçerim lan bunu arabamla bunları geri geri geçerim.
<laughs> Hadi lan o zaman gelin yarış yapacağız. Kim geçerse birinci olursa onun arabası daha hızlıdır. Tamam lan, gelin lan. Hepinizi yeni arabamla geçeceğim lan, hepinizi. Alperen ben seni tutuyorum Alperen. Bu senin araban çok güzel. Bu arabanla beni gezdirirsin yarışı kazandıktan sonra. Alperen sen kazanacaksın bu yarışı. Hadi lan o zaman yarış yapmaya gidiyoruz hadi.
Fakir dostum, ne havalıyız değil mi biz? Şehirdeki en havalı kişiler biziz. Ha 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 ha. Ay havalı zenginle havalı fakir geliyor. Çok yakışıklılar bunlar. Çok zenginler. Ulan bir ben böyle yakışıklı olamadım lan.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Çok havalısınız fakir. Ulan ben zenginim ama bunlar kadar havalı değilim lan. Bunlardan daha kaslıyım ama bunlar benden daha havalı. Nasıl bu kadar havalı olmayı becerebiliyorlar bunlar? Zengin? Nasıl havalıyız ama? Herkes bizi konuşuyor bu şehirde. Bu şehrin en havalı kişileri biziz. Ha.
1, 2, 3 dedik mi başlıyoruz arkadaşlar. Ulan hepinizi geçeceğim lan, hepinizi geçeceğim. Efekan, Keko hep ikinizi de geçeceğim lan.
Anca rüyanda. Ha başladık ula. Başladık ula. La çekil lan önümden la. İkinizi de geçeceğim la. Efekan çekil lan önümden, çekil.
Ulan Alperen ne taktın lan bu arabana? Çekil lan önümden, geçeceğim ikinizi de. Ha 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 ha. İkinizi de geçtim Keko, Efekan. Yeni arabam daha güçlü. Sizin arabalarınızdan daha güzel. Ha ha, geçemezsiniz beni. Yol ver lan Alperen, yol ver lan, geçeceğim seni.
Ula bekleyin la, ben de size yetişeyim bari la. Bekleyin la.
Birinci ben olacağım. Beni geçemezsiniz Efekan'la Keko. Ha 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 ha.
Ha, ha, bunlar beni. Olamaz. Çocuklar ne yaptınız? Nasıl bize çarpmayı başardınız? Aa fakir kanka, her yerim kırıldı, her yerim acıyor. Nasıl bana bize çarpmayı başardınız siz? Aa.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Kanka, bütün havalılığımız gitti. Artık biz yaralı ve sargılı gezeceğiz şehirde. Hayır olamaz. Biz böyle gezemeyiz. Biz havalı, zengin ve fakiriz. Yardım edin Kerem komiserim. Kerem komiserim.
Yardım edin. Kerem komiserim bize yardım edin. EFEKAN ve arkadaşları şehirde yarış yaparken havalı zengin ve havalı fakire arabasıyla çarpmıştı. Havalı fakir ve havalı zengin hemen hastaneye kaldırıldıktan sonra EFEKAN ve Alperen Kerem komiseri hemen hapse atmıştı. Daha fazla videolar için hemen abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Of of, okula gene geç kaldık ya. Hep bu Efekan'la Alperen yüzünden bir türlü uyanamıyorlar. Hep geç yatıyorlar. Efekan, Efekan hadi çık dışarıya, geç kaldık.
Allah, saat kaç oldu ya? Okula yine çok geç kaldık. Geliyorum Esra, geliyorum, bekle. Bıktım artık ya şu okuldan. Bıktım, ne zaman bitecek şu okul? Geldim Esra aşkım, geldim. Çok geç kaldık okula ya.
Hadi Alperen'i de alalım, okula gidelim.
Hadi Esra aşkım gidelim bir an önce, Alperen'i de kaldıralım. Okula çok geç kaldık. Of of. Koş Esra, koş koş.
Efekan dur, beni de bekle. Koşamıyorum ben.
Ya Esra koş hadi koş. Okula çok geç kaldık.
Of Efekan, tamam koşuyorum. Bekle biraz beni, çok yoruldum.
Bu okul bir bitmedi ya.
Ben de istemiyorum Efekan, ben de istemiyorum.
Alperen, Alperen hadi çık, okula geç kaldık.
Alperen çık, çık Alperen.
Çok geç kaldık ya okula, çok. Bu kim ya, kim bağırıyor bana böyle? Ulan Efekan'la Esra'mış, okula geç kaldık ya, doğru. Baldi öğretmen gene bizi dövecek. Olamaz ya. Ben okulu unuttum bugün. Baldi öğretmenden gene dayak yiyeceğiz ya. Of of, sıkıldım artık. Alperen neredesin ya? Okula çok geç kaldık. Hadi artık hadi. Geldim Efekan, geldim, patlamayın, geldik. İnşallah dersler başlamamıştır ya, inşallah.
Ben artık çok sıkıldım okula gitmekten ya.
Ben de Esra aşkım, ben de çok sıkıldım. Bugün de hiç okula gidesim yoktu zaten.
Hadi arkadaşlar hadi geldik okula. Oh, Baldi öğretmen okula girmemiş. Hemen sınıfa geçelim de okula gidelim bir an önce.
Ulan var ya bugün çok sinirliyim lan. Şu yaramaz Efekan arkadaşlarıyla yaramazlık yaparsa onları döveceğim lan bu sefer. Okuldan da atmayacağım, onları hemen döveceğim. Bugün çok sinirliyim lan, bugün çok sinirliyim. Çocuklar herkes yerlerine gitsin. Bugün yaramazlık diye hiçbir şey istemiyorum. Yoksa hepinizi yumruk manyağı yaparım.
Ya arkadaş.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Yine başladık bu baldeyi çekmeye ya. Sus artık ya, ne biçim sesin var senin, sus. Vallahi Efekan kanka ya. Baldi'yi var ya birleşip bir dövsek akıllanacak da.
Arkada kim konuşuyor lan? Efekan sen misin?
Hayır Baldi öğretmenim, ben konuşmadım.
Şu saatten sonra kimsenin sesini duymuyorum. Bugün size çok eğlenceli bir şey yaptıracağım. Eğer yapmazsanız herkes şaplığa yiyecek.
Baldi öğretmenim ne yaptıracaksınız? Sınıfça çok merak ettik ne yaptıracağınızı.
Arkadaşlar bugün araba yarışı yapacaksınız. Ben de bu yarışı yöneteceğim. Ve birinci olana Bir ödülüm olacak. Ama bu ödül sürpriz bir ödül olacak. Duydunuz mu arkadaşlar?
Tamamdır Baldi öğretmenim. Ben zaten sınıftaki bütün herkesi geçebilirim. Alperen'i geçebilirim. Keko'yu geçebilirim.
Ulan ne diyorsun la sen? Seni var ya tek ayağımla geçerim Efekan, tek ayağımla. Sen beni hayatta geçemezsin la.
Ya Keko yürü git işine. Vallahi var ya seni var ya yürüyerek geçerim, yürüyerek. Kendine çok güvenme bak. Vallahi seni geçerim ha.
Efekan aşkım sen bütün herkesi geçersin. Sen herkesi yenersin.
Arkadaşlar kimse kendi arasında konuşmasın. Bu yarışta 3 kişi yarışacak. Efekan, Alperen ve Keko olacak. Yarışı kazanana büyük bir ödülüm olacak benim de. Hadi bakalım hep beraber bahçeye çıkıyoruz şimdi. Çocuklar hazır mısınız? Yarış başlamak üzere neredeyse.
Hazırız Baldi öğretmenim. Bu ikisini var ya çiğ çiğ yiyeceğim ben. Çiğ çiğ yiyeceğim.
Efekan aşkım ben sana çok güveniyorum. Bu yarışı sen kazanacaksın Efekan.
Efekan yenilmeye hazır ol. Keko sen de hazır ol.
Ulan ne diyorsunuz la? İkinizin de Şahin arabamla geçeceğim lo. Şahin arabamın tozunu uçacaksınız sadece lo. Çocuklar atışmayı bırakın hemen.
Hemen abone ol, like at, bu tarz videolar devam etsin. Desteğini göster canım arkadaşım.
Yarışı başlatacağım. Son kontrollerinizi yapın lütfen. Yarışı kazanana büyük bir ödülüm var. Sakın bunu unutmayın arkadaşlar. Büyük bir ödül sizi bekliyor olacak. Çocuklar 1, 2, 3 dediğimde kalkacaksınız. Elimi kaldırdığım anda yarış başlamış olacak. Duydunuz mu?
Tamamdır Baldi öğretmenim. Hazır olun lan Keko ve Alperen. Sizin ikiniz de çiğ çiğ geçeceğim. Çiğ çiğ yiyeceğim lan ikinizi de.
Ulan ne diyorsun lan? Seni var ya sakız gibi çiğneyip yeneceğim Efekan. Sarı kafa Efekan.
Hadi arkadaşlar çok konuşmayın. Birazdan ne olacak göreceğiz.
1, 2 ve 3. Başlayın. Ulan Efekan nasıl öne geçtin lan? Ulan Efekan.
Ha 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 arkadaşlar ne sandınız beni? Lan Keko, lan Keko hile yapma lan.
Hadi oğlum hadi geçemezsin beni.
Aha Keko nasıl geçtin lan sen? Alperen en arkada Alperen, düdük Alperen. Bekleyin lan geçeceğim lan, bekleyin lan beni de. Ulan Keko sadece konuşuyorsun geçemiyorsun ama. Beni kimse geçemez yarışta, kimse, duydunuz mu?
Ulan Efekan çok konuşma lan. Hadi arabanı sür lan.
Lan çekilin önümden, çekilin. Ulan Efekan çekil lan, Keko çekil lan önümden.
Ulan Efekan ne hilecisin lan? Ne taktın bu arabaya?
Keko sonuncu oldun lan, sonuncu oldun. Efekan çık lan önümden, çık, sağa sola tutturma çık. Ne çıkacağım lan Alperen, ne çıkacağım, hadi geç bakalım.
Hayır bunlar da ne? Olamaz.